Fethullah Gülen'in alın yani.
Tabii tabii kaptanım.
Allah adını verdirmedi zaten ona. Onun adı ne biliyor musun? Fethullah değil. H harfi yok. Fethullah.
Hmm.
Fetul. Çok kötü bir isim.
Fethullah.
Allah kelimesini koyma oraya. Çok kötü bir isim.
Fethullah, Feytullah.
Fethul ne demek?
Fethul.
Yani Allah koymadı ona şeyini, ismini. Çünkü e, ismin olduğu yerde yine Fethullah kelimesi yok. Ne, ne diyor? Vel feth diyor, değil mi?
Ya.
Ha? Feth var, Fethullah değil kelimede.
O ayette azgınlarla azgınlar diyor kaptan. Orada ne anlatmak istiyor?
İşte anlatmak istediği o.
Hı.
Diyor ki madem bu erkekler diyor, o azgın dediğim salak öküz erkekler bu işten başka bir şey yapamıyorlarsa, öbürleri de arz talep, öbürleri de tersini talep ediyorlarsa evlendirin diyor.
Ho- Hollanda.
O, onları da evlendirin diyor. Yani her şey ama kadının cinsiyet seçmesi lazım. Kadın cinsiyetini.
Ha ama bir dakika. Ha onları evlendirin diyor.
Evlendirin diyor.
Gayleri.
Evet. Yoksa aksi halde diyor, bu işi kaçamak kaçamak yapacaklar. Hani bu iş aleni olsun. Açık açık olsun.
Hmm. Ama adam cinsiyet seçmiyor mesela.
Adam seçmiyor cinsiyeti. Ben erkeğim diyor. Yapacak bir şey yok. Adam ben erkeğim diyor.
Ama günah. Yani seçmesi lazım.
Yaptığı şey günah.
Anladım.
Adam diyor ben erkeğim ama diyor ben diyor kadınlardan hoşlanmayan erkeğim diyor. Aşırı erkeğim diyor. Alfa erkeği. Aşırı erkeğim diyor ama diyor ben kadınlardan hoşlanmıyorum diyor. Bazı insanlar akrepten hoşlanmaz, bazıları kadından hoşlanmaz. Yani bunlar da olağan şeyler. Bu aşırı erkekler zaten maganda oluyorlar. Tamam mı? O kadın dırdır mır mır bilmem ne falan. Kız kardeşi varsa inkar ediyor. Anlatabildim mi? Onlar öyle tuhaf yaratıklar.
Şurada ismi H'siz.
Evet, Fethullah.
Hmm.
Yani ayet İzâ câe nasrullahi vel feth.
Vel Feth.
Ama Fethullah demiyor.
Ya.
Ayette Fetullah'i yok.
Hmm.
Onun için Allah'ın adını alamaz bu adam.
Evet.
Bak, Fethullah kelimesi başka bir şey. Fethullah başka, Fethullah başka.
Fethullah diye arattım ama Fethullah diye bir şey çıkmadı. Anlamı ne Fethullah'ın?
Yok, Fethül diye bakma. F T kökünden al. F T A. F T A'dan al. Ha. Şeyde iki harf olduğu zaman bir de Y veya V veya bir hamzelik koyuyorsun. Üçe tamamlıyorsun. Arapça ben o bakımdan söylüyorum.
Zenci bir kızcağız vardı. Şarkıcı, böyle konuşma. O kızcağız öldü. Evinde ölü bulundu. İlk FETÖ kelimesini o kullanmış.
Hmm, doğru.
İsmini unuttum. Esmer, zenci kökenli galiba.
Defne Joy Foster.
Defne.
Defne Samyeli miydi? Yok.
Defne
Joy Foster.
Joy
Foster da o değil, şey kullandı ya. Bir yazar var ya. Emin Çölaşan kullandı.
Vallahi FETÖ'yü ilk kullanan şey o kızca kız kullanmış güya.
Emin, Emin Çölaşan değil.
O da ölü bulundu evde.
Hı. İntihar dediler ama ne kadar doğru bilmiyorum.
Değil kaptan. Hemen atılmış zaten işinden o kelimeyi kullandıktan sonra.
Hmm.
Bir hafta sonra da ölü
Fetoş diyen Emin, Şey, Emin Çölaşan.
Fetoş, Fetoş dedi. Fetoş, FETÖ.
Şüpheli ölümü FETÖ gerçekleri.
Hmm.
Hemen
Emin Çölaşan, Fetoş diyor.
Defne Joy Foster'ın şüpheli ölümü FETÖ gerçekleri.
Biliyorum biliyorum kadını.
Hatırladın mı?
Kral T V'de sunuculuk falan yaptı.
Çok konuşman ne deniyordu onlara bir şey.
Sunucu ya bunlar.
Sunucu işte.
Annem uykusu mu geldi? Bebeğimin. Vallahi eş, esniyor, esniyor.
Yok, uykusu gelmez kaptan.
Öyle mi, ne zaman?
Gelmez.
Gelmez, gelmez.
Esnedi de ondan dedim.
Ha,
Esniyor.
Şekeri düşmüştür.
Siz de bakıyorum gereksiz şeyler okuyorsunuz.
Evet.
Fethullah'ı bulduk buradan. <laughs>
Feta, feta kadın demekmiş. Girl.
Ne?
Kadın.
Feta kadın demekmiş.
Fete.
Hı.
Femine kadınsı demek ama.
Yok yok, kalamus kalem demek ya.
Evet.
Fetus da kadın demek.
Ha.
Hmm. Kalamus kalam. Arapçası kalem. El kalem. Kalem, kalamus yani kalamar yani mürekkep balığı yani yani yani. Sanskritçe olduğu için Fethi şey söyledim.
İsminde yazıyor yani ne oldu.
Ya sen ne diyorsun? Allah kodlamış herkesi ya. Herkesi kodlamış Allah. Nüfus memuru koymamış E harfini. İyi etmiş.
Dört sevgi.
Hı.
Dört sevgi.
Hı. Evet, Sevda.
Hatice Foster kızını öldürülmeden birkaç ay önce <clears throat> bir televizyon kanalında FETÖ ifadesini kullandığını açıkladı. Şahitlerin tehdit edilerek susturulduğunu açıklayan anne Hatice Foster, Kerem Altan'ın suçlu olduğunu söyledi.
Kadın adı Hatice Foster değil yavrum ya.
Vallahi öyle yazıyor.
Babasının adı Foster adamın, zenci.
Hmm.
Annesinin niye Foster olsun?
Evli değiller mi?
Değiller. Adam yok. Hay Allah ya. Böyle her şeyde bir tuhaflık yapıyorlar ya. Sonra bütün gereksiz şeyleri söylemek zorunda kalıyorum. İbrahim'e.
Altı olsaydı Altı anlatacaktım da Altı yok, gitti İstanbul'a, İbrahim'i anlat sen de.
Evet.
Gereksizleri. Değil mi İbrahim?
Aynen.
Roger sen de sebepleniyorsun arada valla. Bakıyorum.
Allah'a şükür.
<laughs>
Yanda şey Fatih döktürüyor. Başlamış mı Fatih?
Fatih'in sesi mi bu? Başlamış.
Hı.
Niye bu sene burada şarkı söylenmiyor?
sekiz yüzlerden inmedi, gitmiş altı yüz liraya çalışıyor yan tarafta. Ben de inmiyor. Ben de inmiyor aşağıya.
Evet, bir Fatih daha.
sekiz yüz ellinin hepsini isterim diyor. Çünkü diyor kaptan söz verdi diyor. Ama gerçek bu değil ki. Hani hayatın gerçekleri benim orada bin lira kazanmazsam nasıl yapacağız? O kadar insan çalışıyor. Onların değil mi parası, alacağı var, şey var, maaşı var, bilmem nesi var. Mübaya var orada bir sürü. Biraz satıyorum ama birayı kaça aldım bilen var mı? Yani.
Evet.
Hı.
Ki diğer iki kişi daha iyi götürüyor.
Böyle daha iyi. Ondan sıkılırlar. O hala şey peşinde. Arabesk yapıyor. Tamam, şovmen, çift ses var. Oğlan çok iyi. Yanındaki Önder. Ama bıktırıyor. Ben zor kaçtım biliyor musun? on dört Şubat'ta gittik de şeye.
Ay evet.
Ya bir tane arabesk olmayan şarkı söyle be.
Vallahi söylemedi.
Atatürk'ün resmini koydu. Atatürk'ün resmini koydu. Gene arabeskti şarkı.
Vallahi ay ne söyledi?
Şarkı arabeskti.
Arabesk olmuş iyice.
Evet.
E bir de Mustafa vardı galiba, biraz topluca bir çocuk.
O Mustafa şeyde çalışıyor şu anda.
Tallinn'de.
Tallinn'de. Saçını şey diyor, topluyordu.
Ha.
O Tallinn'de şu anda. Yani bu adamlar hep benimle çalıştıkları için benim benden öte gidemiyorlar. Yanımda çalışıyor. Biri bir yanımda, biri bir yanımda. Böyle salak bunlar. Sonuçta ben de benim yanımda geliyorlar sonuçta. Mustafa bende çalıştı. Şey bende çalıştı. Fatih çalıştı. Özer zaten çalışmıştı daha önce benimle.
Baby dört sevgi daha söyleyecektim.
İşte yani girmek istemedim. Beş sevgi aslında.
Beş sevgi. Biri Halil sevgisi.
Halil sevgi, biri Halil sevgisi. Yaradanınla yaratılan arasında Allah'tan değil. Allah'tan gelen bir şey değil. Yaratılandan yaratana olan tek yönlü seçicilik. Bu ayrı bir sevgi.
Zaten Allah hepimizi seviyor.
Zaten seviyor. Evet. Allah'ın sevmediği bir kulu yoktur. Hepsini sever. Hepsini dört kere sever. Dört ayrı yerde dört kere sever. Ama bir tek cevap var, açıklama. Doğrusu insan kenuttur.
Hmm.
Evet.
Nankördür.
Doğru.
Sevda başka, aşk başka, sevgi başka falan filan. Aşık maşuk ilişkisi başka. Seven sevilen. Sevilen sevmeyebilir. Anladın mı? Tek yönlü bir duygu.
Evet.
Aşık ve maşuk arasında böyle bir duygu var. Şimdi sevgi kelimesinin Arapçada da karşılığı var. Aşk olarak değil.
Ee,
Tamam mı? Ya da like'la love kelimeleri farklıdır. I like you başka, I love you başka. Anladın mı? Yani o değişik bir şey. Beğenmek, hayran olmak, bir öbürü aşık olmak.
hub.
Aşkta şey var, saman alevi var. Anlıktır, gelir geçer.
Hmm.
Kalıcı olan ne? Sevgi. Ha, günübirlik aşklar yapıyor insanlar. O aşk işte.
Hı hı.
Peki bir tane alıyorsun, o hararet işte çoluk çocuğa kavuşuyorsun. Tamam zamanla. Ee, sel gidiyor, sular duruluyor. Ne kalıyor geriye?
Sevgi.
Sevgi. Bilmem kaç yaşına geliyorlar. Bey diyor, hanım diyor, titriye titriye. İşte sevgi var arada. Aşk yok. Aşkı geçtiler onlar. Balayında geçti. Bitti. Sonra sevgi kaldı.
Evet.
Sevda. Sevda kelimesi geçmez.
Kara sevda vardır, kötüdür. Mavi sevda vardır, güzeldir. Yani gökle denizin rengi olduğu için mavi sevda diyorum. Ferahlık verir insana.
Hı hı.
Kara sevda zaten melankolinin en kötü tarafı. Olmaz öyle bir şey.
Tek taraflı.
Evet. Şimdi demek ki sevda diye bir şey var.
Mavi, mavi.
Hı hı. Hı hı.
Mavi sevda.
Hı. Ee, sevdaya rengini tanımlamanız lazım. O da dört renktir. Beyaz, turuncu, mavi veya mavi, bir de şey kara sevda.
Hmm.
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 Turuncu menfaat karşılığı olan bir şeydir.
Aha.
Beyaz olan kullanmaktır. Sana sevdalananı kullanmaktır.
Aa,
Mavi sevda mesela memleket sevdalısı olmak da mavidir. Ne var içinde?
Hmm.
Deniz ve gök var.
Hmm.
Evet.
wow.
Benim göğüm, benim denizim.
Hmm. Evet.
İlk defa duyuyorum onları.
Tabii hepsi farklı.
İlk defa duyuyorum.
Ama hepsi farklı.
Normali hangisi?
Normal yok.
Kara sevda.
Renk, e, renk yedi renktir.
<laughs> Normali kara sevda.
Yedi renkli.
Yani renk yedi renk ya.
Bunlar hepsi hiçbiri
Ha?
Ama ben beyaz görüyorum hepsini.
iyi değil mi? Hiçbiri iyi değil mi bunlar?
Yani menfaat.
Bak şuradan gelen ışıklar yedi tane renk. Üst üste bindiği için beyaz diye görüyorsun.
Anladım kanka.
Sevdalar da böyle bir şey. Sevda önemli.
Beyaz renkte. Hepsi içinde.
Sevda. Ha?
Sevda kötü bir şey mi yani?
Hayır. Bak.
Hepsinin bir kombinasyonu.
Evet, aşk bitti diyorum.
Hı hı.
Sevgi kaldı diyorum.
Evet.
İkisi de bir tuhaf değil mi? Ha şimdi kardeş mi olduk?
Yok.
E sevda yaşatacak seni.
Anladım. O kombinasyon.
Ha, ha sevda yaşatacak seni. Bu a, a, tabii.
Çok iyi anladım kaptan.
Şimdi sevdanın bir yanı aşk, bir yanı sevgi.
Evet.
Ama kelime sevda.
Terk etmedi sevdam beni diyor.
Aşk da aynen öyle. Aynen öyle.
Aç kaldım. Susuz kaldım.
Evet.
Orhan Veli.
Orhan Veli mi o, Nazım mı?
Orhan Veli diye biliyorum ama aç kaldım, susuz kaldım.
Herkes bir şey biliyor. Ben de şey diyeyim bari, Fikret Kızılok diyeyim bari. Mesela. <laughs> Hayır, e, Orhan Veli'ye uygun. Neden biliyor musun? Politik şey yok içinde. Politik bir şey yok şarkıda. Kimmiş?
Bakıyorum.
Bence Nazım'a da çok uygun ama.
Bence Nazım olamaz.
Terk etmedi sevdam benim. Şey bestekarı Fikret Kızılok. İşte onun söz yazarı.
Şiiri yaz. Şiiri.
Tekst yaz.
Şiir yaz. Bir tane.
Bunlar genel kültüre girdiği için unutabilirim.
Ahmet Arif.
He?
Ahmet Arif.
Ahmet Arif doğru ya. Zaten onu.
Evet.
Ulan ben biliyorum bunu. Ben bunu biliyorum ki. Ben niye kafamı karıştırdınız benim? Vallahi kafamı karıştırdınız.
Milliyetçi biri değil mi bu? M H P'liler falan tutar galiba bunu.
Yo. Çok güzel bir şey.
O Ozan Arif.
Ahmet Arif.
Ozan abi işte.
Hı, Ozan abi.
Ozan Arif.
Hı.
Bu da bu da hatırlıyorum yani, bunun da yabancı gelmedi ismi.
Hı. Yok ben bildiğim halde şey kafam karıştı.
Aç kaldım, susuz kaldım, hayın, karanlıktı gece, can garip, can suskun, can paramparça ve ellerim kelepçede, tütünsüz uykusuz kaldım, terk etmedi sevdam beni.
Hı hı. Memleket sevdası bak bu da ayrı bir şey. Aşk, buradaki aşk memleket sevdası.
Evet.
Vatan sevdası. Ne güzel değil mi götürür bizi. Vatancıyız hepimiz. Hepimiz.